Of. Ev yıkıldı ya. Evin birinci sezon birinci bölüm başlıyor. İyi seyirler. Ya su tıktalı atalım var. Kanka. Gideyim. Şu kapıyı kıralım biz. Ya bu sağlam bir komple. Yok. Hemen bunu kırmalıyım. Yo. Oh, evi kırdı. Hemen buradan bir şey alalım. Ne? Aa, bu ne? İlk defa ödül oluyor. Elim. Kim yaptı bunu? Saldırın aslanlar. Dım dım dız dım dım. Ay, evini yıkmaya geldim. Allah, hemen bunu almalıyım. Lan! Yeter lan! Yeter! Analı satayım. An istesim kısıtlı. Aa, yapıyorsun. Ha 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 ha. Aha, gitti. Bu kadar basit biliyorduk basit oradan. Aa, beni de basit sanmayın. Oğlum. Ya ben miyim? Allah, hemen bir de soru araştırmalıyız. Evini yıktım. Aha. Bu ne? Ayarlarımı mı bozuyorum ben? Oha, işte şimdi satlarız. Kanka o silahı hemen alacağız. Tamam. Hazır mısın? Allah geliyor, onu talayın. Bir de sonra yanlış yere sıktı. Kadın adamı. Hayır, örümcek düğüm gidiyor. Örümcek gidiyor. Örümcek gidiyor. 3, 2, 1.
İşte şimdi sıktı. Lan. Canavar tüfeğimiz yok. Aha, tuvalette bir yağdık işimiz var. Aha, hepinizi öldüreceğim. Ben melon nükleer bomba patlatıyor. Ah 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 ah. Evin yarısı gitti. <laughs> Lambadaklarım yok. Bir de sonra kırmızım zaten. Ah ah ah. Nasıl uçuyorum ben? Hop kıralım şöyle şu evi. Oh ne güzel oldu ha. Ah ah ah. Evi kırdım. Siz kırılmaz mısınız? Siz kıracak mısınız acaba? Ah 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 yardım yardım. Ah. Oh. Çıktım. Yamanan melonlar yok. Ananı satayım, ne oluyor? Allah Allah yardım edin. Çıkamıyorum buradan. Allah evin çatısındayım. Evin çatısı kırıldı. Lan evin çatısı neden bende? Yardım edin lütfen. Ya melon neden bize sıkıyorsun? Kim yaptı bunu? Onu hemen öldürmek istiyorum. Yalnız melonlara yardım. Du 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 Dım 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 dım. Lan siz yaramaz melonlarımı satıyorsunuz lan. Size hayırdır? Hepinizi öldürürüm. Aha, sen orada mısın? Hareket kasap girmelisin. Ben kafam çıktı. Aa, kafam patladı. Ne alet yapılıyor? Ne alet yapılıyor? Kırım. Hadi ben bunu kırmalıyım. Nereye şeyim? Bakalım ne işe yarıyor? Aa, çok iyi ödendi. Kırdım var. Kırdığımdan da bir şey çıkmayı olabiliyor. Kırdığımdan bir şey çıkabiliyor. Hayır, kırdım yok. Benim kırdığımı kim tutar? Ah, anahtarım yok. Öleceksin dedim. Bay bay arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın. Burada video bitiyor. Bye bye. İkinci sezonun gelmesi için 10 like atabilir misiniz? Benim için 10 like yeter. Sonra 10 yükseldik. 10 tane sonra yükseldik. 20 aynı böyle yükseldik. Bye bye.